İstanbul'da düzenlenen KentFest iki bin yirmi beş, Şehircilikte Yeni Teknolojiler ve Gelecek Vizyonu programına katılan Bursa Belediyeler Birliği ve Yıldırım Belediye Başkanı Oktayyılmaz, kentsel dönüşüm ve Bursa'nın iki bin elli vizyonu hakkında önemli mesajlar verdi. Başkan Oktayyılmaz, Bursa'nın Anadolu'nun en köklü şehirlerinden biri olduğunu, ancak hızlı nüfus artışı ve plansız yapılaşma nedeniyle zor bir sınav verdiğini söyledi.
Kentsel dönüşüm yalnızca binaların yenilenmesi değildir. Şehrin sosyal dokusunu, ekonomik dinamizmini, kültürel kimliğini ve kamusal yaşamını da dönüştüren kapsamlı bir süreçtir. Dönüşüm yaparken güvenli konut üretimini, sosyal donatıları, parkları, ulaşım hatlarını, yeni eğitim ve kültür alanlarını bir bütünün parçası olarak ele almak zorundayız. Biz Bursa'da dönüşümü yalnızca teknik bir faaliyet olarak değil, ortak akıl gerektiren bir şehir meselesi olarak ele alıyoruz.